Zamanları hatırladım.
İki dost geçmişi yad etti.
Ay arkadaşlar şey yapamadım.
Ne güzel.
Ee, neydi?
Sadece bana laf çarpıyor Kaju.
Video işte var ya, yapamadım işte girişine.
Ha?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny Extreme Mode oynuyoruz. Hemen geçelim isterseniz.
Şey, hep açılmışken ve Kızıl Orman'da bir şeyler arıyorken...
Ee, lafı pek uzatmadan play diyorum arkadaşlar.
Bu kez anladım.
Ben bunu normal modda bitireceğim
Oldukça net.
Evet, efsanevi bal konusunda hep net.
arkadaşlar. Nightmare. Nightmare aldık bir de. Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız size çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bir de eğer canlı yayın açmamı istiyorsanız bu kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ha? Ha?
Kendime bakınca da şöyle bakıyorum.
Arkadaşlar, bir fikrim var.
Aa böyle oynaya böyle oynasam havalı olur aslında bak kendime bakarak.
Madem rastgele dolaşıyoruz, bari elimizdeki en net bilgiyi değerlendirelim.
Efsanevi balın gerçek olduğu bilgisini mi?
Çok garip hissediyorum ama böyle de.
Hayır Karatay, Kaju'yla bir mağarada karşılaştığımız bilgisi. Mağaradan telaşla çıktım. Belki de çantan orada kaldı.
Bu niye iki saatte bir açılmadı?
Ha?
Zaten de video girişini yapamadım arkadaşlar.
O zaman ilk durağımız karanlık mağara.
Doğru.
Yine başlıyoruz.
Bak, sadece açık fikirli olmanı istiyorum.
Aferin size.
Hadi.
Şu mavi çantayı önden bulun da ben sayenizde Moya'nın gerçek hikayesi.
Aa işte Nightmare'ı aldık ya. Nightmare'ı unutmuştum, ne güzel. Bu arada kulaklık var şeylerimde, fark ettiyseniz. Sesleri iyi duyacağım. Lan.
Sence neden bu kadar uzun sürdü?
Geliyor, gördü beni.
Mağaranın içi çok karanlık. Gözleri ancak alışmıştır.
Aa!
Ha? O da neydi öyle?
Doru, Karatay, iyi misiniz? Ters giden bir şeyler olmalı. Ben giriyorum.
Alaca, bekle. Önce ne olduğunu anlayalım.
Olan şu ki
Çantanı buldum.
aslında ona takıldın.
Takılarak buldum. Ne var?
<laughs>
Takılma Kaju.
Hı?
Aa!
Teşekkürler Tay dostlarım. Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım. Giderim.
Hey! O çanta Kaju'nun.
Siz burada bekleyin. Hatta vadiye dönün. Biz çantayı alıp geleceğiz.
Aa, a- a- ama...
Demirkır'a bir söz verdim Alaca. Lütfen dönün.
Demirkır'a verdiğimiz söz asla birbirimizden ayrılmamak değil miydi?
Haklısın Kaju. Dönmüyoruz. Onlara yardım edeceğiz. Ha?
Bekle bakalım ufaklık.
Ah!
Bu acele de ne?
Çok kasıyor.
Siz, sizi artık
Ya nasıl görüyorsun? Al kitabını.
Şimdi yakaladım seni.
Al beni öldür istiyorsan. Ulan senin sopanı...
Artık bende değil.
O sopanı senin bir yerine sokarım, anladın mı beni?
Tıpkı Bilge'yi kaçırdıklarında yaptıkları gibi.
Arkadaşlar bu ne yapıyor ya?
Ha? Karatay, şuradaki alaca ile birlikte araçların yanında bulduğumuz kurt.
Birazdan çantayı ona atacak.
O kurt diğerleri kadar kurnaz değil. Ben onu takip edeceğim.
Aman.
Sen de
Yakala. Ah, artık bende de değil.
<laughs> Yüzyılın fake'ini attım adama.
o tarafa değil. Yo yo, o tarafa da değil.
Arkadaşlar yüzyılın fake'ini attım. Bu, bu fake'e üç like gelsin arkadaşlar. üç like gelirse Nightmare'da bir video daha çekeceğim. Abi yüzyılın fake'ini attım.
Yolun sonuna geldik.
Beni nasıl görmedi o ya?
Artık çantayı geri ver.
Çantayı at. Hemen.
Oo.
Sana bana at dedim, nehre değil.
Sizin yüzünüzden Kaju'nun çantasını sonsuza kadar kaybettik.
Teşekkürler. Hepinize.
Siz de yettiniz ama.
Yine arkana bakmadan kaçmak istiyorsun anlaşılan.
Bu kez şartlar farklı. Biz üç kişi, sizse iki.
Şey, galiba haklı.
İstersen bir daha say Alfa.
Ya da zaman kaybetmeden kaçmaya başla.
Bir, iki...
Yürü hadi yürü.
Kapan bırakırsa sıçarız.
Alkış.
Lütfen kapan bırakma Allah rızası için.
Ya da siz bizi buldunuz. Ama nasıl?
Merak etmeyin. Konuşacak çok zamanımız var.
Biliyorum.
Bu ne lan?
Geldiğinizden beri sürekli tekrarlıyorum ama sizi çok özledim.
Bu kapan mı?
Biz de seni alacağız. Biz de senin.
Merhaba. Bilerek yaptım çünkü oraya sıkıştım arkadaşlar. Arkadaşlar bu iş burada bitmedi. Yiğit bug yapmadan bitmez bu oyun. Bug yapmadan. Bug yapıp kanalizasyona inip bir örümceğe merhaba diyeceğim. Haydi bakalım. Hı.
Bildiğim çok güzel bir oyun var. Onu oynayalım mı beraber?
Lütfen, lütfen.
Çok eğlenceli şeyler yaptığınızı gördüm, o yüzden geldim.
Allah senin cezanı versin.
Çok heyecanlıyım.
Mal karı.